Merhaba arkadaşlar, kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, borsadan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Endeks bugün biraz satış baskısına devam ediyor arkadaşlar. Son dakikalarda düzeltmeye girdi. Paralel seyrediyor, hafif negatifteyiz ve size kamu aydınlatma platformu haberleriyle yayınlarımıza devam ediyoruz sizler için. on bir kırk dörtte bugün yayınlanan Ulusoy Un Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin ihale sürecini sizlere duyurmak istiyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Evet, buğday ihalesi sonucu hakkında Türkiye'nin önemli gıda ve buğday tedarikçilerinden birisi biliyorsunuz Ulusoy Un ve birkaç bir tane daha firması var mesela Borsa İstanbul'da Ulusoy Un'un birkaç tane daha gıda firmaları bu şekilde hizmet veriyorlar bizlere. Bu yapılan açıklama güncelleme mi? Hayır. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. İhale konusu buğday. İhaleyi açan taraf Türkiye, e, özür dilerim, Toprak Mahsulleri Ofisi ve ihalenin bedeli arkadaşlar bir milyar yüz üç milyon dokuz yüz altı bin dokuz yüz yirmi beş Türk Lirası. Evet, gördüğünüz gibi oldukça büyük bir ihale. yüzde on bire kazancı olsa büyük bir rakam. Kar oranı yüzde beş bile olsa çok büyük bir rakam, rakam arkadaşlar. Toprak Mahsulleri Ofisi T M O tarafından açılan buğday ihalesine üçüncü ayın yirmi sekiz iki bin yirmi üç tarihinde vermiş olduğumuz teklif kapsamında firmamız uhdesinde kalan miktar on sekiz sıfır beş iki bin yirmi üç on sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihleri arasında teslim edilecektir diyor. Kamuoyunun bilgilerine sunarız saygılarımızla demiş. Burada, e, şey belirtilmemiş arkadaşlar. Firmanın uhdesine kalan miktar denmiş sadece ama ihale, e, sonucu ve bedeli bir milyar yüz üç milyon dokuz yüz altı bin dokuz yüz yirmi beş lira gözüktüğü için biz bu, bunu kabul ediyoruz. Yoksa kamuoyu aydınlatma platformu haberinde bir eksiklik olduğu, e, söz konusu ama muhtemelen böyledir. Evet, Ulusoy Un'un uhdesine kalan miktar bir milyon yüz üç milyon lira gibi, bir milyar yüz üç milyon lira gibi bir rakam arkadaşlar. Bu büyük rakamlar şirketlerin geleceği ve sürdürülebilirliği açısından oldukça önemlidir. Bunu da bilmek gerekiyor. Kar marjı her ne kadar düşük olsa da. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.